Merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir videoyla, muhteşem bir videoyla karşınızdayız. Evet, yepyeni bir panoramayla karşınızdayız arkadaşlar. Antalya'dayız. Antalya Kepez üstü dediğimiz noktadan sizlere Antalya panoraması göstereceğim. iki bin yıl önce Kral Attamos'un dediği gibi bana yeryüzü cennetini gösterin dediklerinde ona Antalya'yı göstermişler. Atamızın da dediği gibi hiç şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir. Mükemmel manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar. Sizlere biliyorsunuz Antalya'nın birçok yerinde çekim yapıyorum ve şu an Kepez üstündeyiz. Hemen alt, alt kısmında ormanlık alan içerisinde bulunan hayvanat bahçesi bulunuyor. Ve muhteşem Antalya manzarası. Görmüş olduğunuz Konyaaltı sahili. Küçük Sıçan Adası gözüküyor. Ve Teleferik Dağı gözüküyor. Muhteşem Antalya arkadaşlar. Arkadaşlar buradan devam edeceğiz. Ee, sizlere aşağı doğru inerken de bir çekim gerçekleştireceğim ve burada e, Atatürk'ün büstünün bulunduğu e, şelalenin üst kısmında piknik alanı var. Kepezüstü piknik alanı, mesire alanı. Burada ailenizle, arkadaşlarınızla piknik yapabilirsiniz, mangal yakabilirsiniz ve e, hoş vakit geçirebilirsiniz. Bu muhteşem manzarayı e, gözlerinizle eşlik edebilirsiniz. Şu an için e, devam edeceğiz ve e, araçtan çekim yapmaya devam edeceğim sizlere. E, bunun için kanalıma abone olmanızı ve videolarımı beğenmenizi rica ediyorum. Bunlar benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sizlere fırsat buldukça bu şekilde e, yürüyerek de şehrin merkezinde e, olan güzel bölgelerden çekim yapacağım. Muhteşem Atatürk büstünü görüyorsunuz. Harika değil mi arkadaşlar? Gerçekten harika. Sizleri çok kısa bir süreliğine bu muhteşem manzarayla baş başa bırakıyorum.
Arkadaşlar burası e, Antalya'ya giriş noktalarından bir tanesi ve e, Denizli, İzmir, Muğla, Ege bölgesini Antalya'ya bağlayan karayolunun girişi. Şu an ormanlık alandan e, şehre doğru ilerliyoruz. Bu muhteşem manzarayı göstermek istedim sizlere. Ormanlık alanın hemen e, sağ tarafında Antalya Hayvanat Bahçesi var ve e, burada e, ailenizle, çocuklarınızla hoş vakit geçirebileceğiniz bir yer. Aynı zamanda e, içeride piknik yapabileceğiniz, mangal yakabileceğiniz yer de mevcut. Buranın içerisinde çok büyük bir alan gerçekten. Şu an hayvanat bahçesini görüyorsunuz. Hemen sol tarafımızda e, Park Fantastik var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Burada da e, atraksiyon yaşamak istiyorsanız, aslanlarla safari yapmak istiyorsanız özellikle turistlerin e, tercih ettiği bir e, atraksiyon ve e, buraya gelip burada hoş bir vakit geçirebilirsiniz. Çok güzel, unutamadığınız bir gün geçirebilirsiniz arkadaşlar. Şu an Antalya'ya giriş yapıyoruz. Burası e, aynı zamanda Antalya tramvay hattının başladığı nokta. Fatih treninin e, başladığı nokta. Antalya'da biliyorsunuz e, tramvay ağı gittikçe genişliyor. E, geçtiğimiz senelerde e, Kepez'den e, bir tramvay hattı çekildi otogara. Otogardan e, şu an yeni bir hat çekiliyor. Otogar Üniversite, e, Araştırma Hastanesi ve müze olmak kaydıyla tramvay devam ediyor. Son e, hazırlıklar bitip açılmak üzere. İleriki dönemlerde size tramvaydan da e, bahsedeceğim. Tramvaydan e, çekim yapmaya çalışacağım. Görüyorsunuz e, akşam saatleri olduğu için trafik bir hayli yoğun ve bu trafiği atlatmak istiyoruz. Arkadaşlar size şöyle e, sol tarafı göstermek istiyorum. Mazı Mazı Dağı'nı göstermek istiyorum. Burası gerçekten son zamanlarda e, yapılaşmanın e, çok olduğu bir bölge ve e, şu an için e, çok Hakan Tütüncü'nün de çalışmalarından dolayı çok fazla kentleşme olan bir yer.
Görüyorsunuz gerçekten Antalya e, turistik bölgeden dolayı akın akın e, insanlar geliyor ve çok fazla araç trafiği var burada. E, kişi başına gerçekten çok fazla araç düşüyor ve e, trafik gerçekten çok yoğun bu bölgede. E, sizlere bunun için ara ara videoyu durdurup devam ed- ediyorum. Bir e, birkaç dakikalık bir çekimden sonra son vereceğim videoma. Ee, Antalya'nın daha güzel yerlerini e, çekmeye çalışacağım sizler için. E, bunun için desteklerinizi istiyorum. Kanalıma abone olmanızı, videolarımı beğenmenizi ve e, desteklerinizi esirgememenizi rica ediyorum. Ayrıca beğendiğiniz veya beğenmediğiniz videolara yorum yapabilirsiniz. E, çekim yapmamı istediğiniz bölgeleri yazabilirsiniz. Çekmek istediğim e, şeyleri de bana bildirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen sağ tarafımızda Zeytin Park var arkadaşlar ve e, bilindiğiniz gibi adı üstünde Zeytin Park, çok güzel e, bir e, alan burası. Arkadaşlar e, trafiğin yoğun olmasından dolayı e, çekime e, son vermek istiyorum. E, sizlere e, sizlere şunu söylemek istiyorum. Kanalıma abone olun ve videolarımı e, beğenmenizi rica ediyorum. Otogar Kavşağı'ndan sizlere hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, e, hoşça kalın. Videolarımı izlemeye devam edin. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi hoşça kalın.